Evet, herkese merhabalar sevgili dostlar. Ee, şu anda Muğla'nın Fethiye ilçesi e, Samanlı Koyu'ndayız. Ee, hamamımızı kurduk. Bakın harika bir görüntü. Yeşil alan, yeşillik, e, deniz, kum ve güneş. Kum ve güneş, şu anda devam ediyoruz. Harika gemiler, manzaralar, ağaçlar, doğa iç içe. Şahane bir manzara. Bir taraftan dağ, kayalar, bir taraftan deniz, bir taraftan yeşil, bir taraftan Fethiye Körfezi. Şu an uçurumun kenarında yürüyoruz. Hayal ötesi bir görüntü gerçekten şu anda. Manzara harika. Tekne turları, balıkçı tekneleri, diğer tekne turları sürekli hareket halindeler, seyir halindeler. Diğer tarafta Fethiye'nin semtlerinden ve tatil köylerinden bazıları var. Sağ tarafı gördüğünüz gibi doğal ağaç ve yeşillik var. Sol taraf uçsuz bucaksız Fethiye Körfezi. Şahane bir manzara. Yani herkesin gezip görmesi ve gelmesi gereken bir yer arkadaşlar. Evet, şu anda yürüyoruz. Şu anda devam ediyoruz. Tüm herkesin buraya gelmesini tavsiye ederim gerçekten. Harika yerler, harika manzaralar. Doğa harika. Doğa bozulmamış. İnsana rağmen doğa hala doğallığını koruyor. Şahane bir manzara. Evet, şu an biz de tatilimizin ikinci günündeyiz. Hamamımızı kurduk. Çadırlarımızı kurduk. Şu an çadırımız var gördüğünüz gibi. Ve yanında büyük çadırımız var. Çok güzel bir çadır. Çok özel bir çadır. Kullanışlı bir çadır. Bakın gördüğünüz gibi. Sandalyelerimiz, aracımız bu tarafta. Harika bir manzara. Gördüğünüz gibi uçurum, deniz. Denize dikkat edin arkadaşlar. Masmavi, masmavi. Yani böyle deniz gerçekten hiçbir yerde yok. Bulamazsınız. Evet, harika bir manzara. Bizi izleme devam edin. Ve videomuzu da izle, şey yapmayı unutmayın. Tamam arkadaşlar, iyi günler, iyi yolculuklar.